Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Nikahı haram olanların hükmü. Yedi tane kadın nesep yoluyla nikahı haramdır. Nikahı haram olan kadınların naslarla sabit olan on dört tanedir. Bu on dört tanesinin nesep yoluyla haram olanları, nesep yoluyla haram olanlar yedi tanedir. Bir. Anne, anneler yükseldikçe annesinin annesi gibi. İki, kızı, kızlar inildikçe kızının kızı gibi. Üç, kız kardeş. Dört, teyze. Beş, hala. Altı, erkek kardeşinin kızı. Yedi, kız kardeşinin kızı. Süt yoluyla haram olanlar iki tane kadın süt yoluyla haramdır. Bir süt emziren kadın onun annesidir. İki süt emziren kadınların kızları kız kardeşleridir. Evlilik yoluyla haram olanlar dört tane kadın evlilik yoluyla haramdır. Bir hanımının annesi kaynana. İki karısının kızı başka kocadan karısıyla beraber gelmiş kızı. Eğer o kızın annesiyle cinsi münasebette bulunduysa böyledir, yani haramdır. Eğer kızın annesiyle münasebette bulunmadıysa o kızı kendisine nikahlayabilir. Üç, babasının karılı, karısı analığı. Dört, oğlunun karısı gelini. Cem yoluyla haram olanlar bir tane kadın cem yoluyla haramdır. Bir, cem etme cihetiyle haram bir olan bunlar hanımının kız kardeşi, baldız hanımıyla halası, hanımıyla teyzesi, bunlardan herhangi birinin hanımıyla birisinin hanımıyla beraber nikahlaması, bir nikahta cem etmesi haramdır. Hanımının vefat etmesi veya boşamasıyla bunlardan herhangi birisiyle evlenmesi helal olur. Haramlık müddeti evliliğin devamına kadar muvakkatten yani geçici olarak geçerlidir. Neseple haram olanlar süt emzirme yoluyla da haramdır. Kadında görülen ayıplar. Kadında beş ayıbın görülmesiyle kocası onu boşayabilir. Bir delilikle kadın deli olursa, iki cüzamla kadının eti siyahlaşır ve kırmızılaşır ve dökülür, böyle bir hastalık olursa. Üç, baraslı ciltte bir beyazlıktır ki o cildin altını et kaplar ve kan akar bir hastalık çeşididir. Dört, cinsel organının etle kapanması veya o etin o mahalle sıkışmış olması. Beş, cinsel organının kemikle kapanmış olması, kadının cinsi münasebet esnasında fercinde tenasül uzvunda gerek etin kapanmasıyla olsun ve gerek kemiğin, kemiğin kapanmasıyla olsun fark etmez. Çünkü kocası o etin veya kemiğin bulunmasıyla kendini tatmin edemiyor ama her ikisi bu duruma razı olurlarsa o zaman nikahı feshetmeye gerek yoktur. Erkeğin beş ayıptan kadını reddettiği gibi kadın da beş ayıptan kocasını reddedebilir, yani nikahını bozabilir.
Erkekte görülen ayıplar, erkek beş ayıbın, erkekte beş ayıbın görülmesiyle kadın kendini boşayabilir. Bir, delirmekle. İki, cüzamla. Üç, barasla. Dört, erkeğin zekeri tenasül aletinin kesilmesiyle, yani o tenasül aleti tamamen kesik veya bir kısmı. Eğer bir haşefe kadar kalmışsa, kadın da onunla yetiniyorsa nikaha devam eder. Beş, erkeğin cinsi münasebette aciz olması, yani erkeğin zekeri gevşektir, kadını tatmin edemiyor. Bu beş kusurdan dolayı kadın muhayyerdir, ya serbest yani serbesttir. Dilerse nikahını devam ettirebilir, dilerse nikahını feshedebilir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.